Size bir soru sormak istiyorum. Hayatınızın hiçbir döneminde böyle durduğunuzu, duraksadığınızı, bir işe yaramadığınızı hissettiğiniz oldu mu? Merhaba. Bu videonun bir iç dökme, doyasıya konuşma, dertleşme videosu adı altında gerçekleştiğini düşünebilirsiniz. Böyle olsun dedim çünkü her zaman bilgi aktarımı yapmak, her zaman bu enerjiye, bu koşuşturmacaya enerji üretmek çok zor geliyor tabii ki insana. Her zaman tabii ki motive değilim. O yüzden buna siz de şahit olun istedim. Belki benimle şu dönemi yaşayan, benimle bu şekilde geçiren, benim gibi geçiren daha doğrusu arkadaşlarımız, insanlar vardır, mutlaka vardır. O yüzden dedim ki hani belki yalnız hissetmezler. <laughs> Ben de hani konuşayım dedim birazcık. O yüzden birazcık dertleşeceğiz yani. İnsan böyle zamanlarda ne yapacağını bilmiyor, nasıl konuşacağını bilmiyor, nasıl davranacağını bilmiyor. Hem kendisiyle içsel olarak iletişiminde hem dışarısındaki çevresiyle olan iletişiminde zorluklar yaşayabiliyor yani böyle dönemlerde. O yüzden yani tam olarak böyle bir dönemdeyken sıcağı sıcağına konuşmak hem de kendime bu dönemden bir not bırakmak istedim. <laughs> Çünkü telefonumda kalsaydı da sonradan izler miyim? İzlerdim belki ama belki de izlemezdim. Ama YouTube'a paylaşınca hem kendime hem de benim gibi dönem yaşayan ya da yaşamış olan insanlara belki ulaşabilirim diye düşündüm. Velhasıl şu dönemi belki çok kez geçirmişimdir hayatımda ama bu kadar uzun sürdüğünü, bu kadar bir türlü anlaşılamaz bir yola saptığını fark etmemiştim. Yani bu kadar yaşamamıştım derinden. O yüzden birazcık tökezliyorum. Evet, hayatlarımızda dönemlerin büyük bir anlamı var. Evet, farkındayım. İyi de yani nasıl çözeceğiz? <laughs> Yani yaşayacak mıyız yoksa çözüm mü arayacağız? Ya da durmamız mı daha doğal olur? Yani daha normal olur ya da doğru olan olur. Ne yapalım? Yani ne yapmalıyız? Diye kendime o kadar çok sordum ki anlatamam. Şöyle bir cevap alıyorum her seferinde. Evet, bir seçenek haritam var elimde ve seçeneklerime göre Bir şeyleri yapabiliyorum ama o şeyler istediğim şeyler değil <laughs> arkadaşlar yani. <laughs> Hiç istediğimle alakası olmayan ama beni zorunlu bırakan seçenekler yani. Çünkü kaybolmaktansa seçeneklere sahip olmak bana daha faydalı gibi geliyor. Ne yapacağımı bilirim gibisine. Bu da tamamen hani gelecekte yaşayan bir insan olduğum için sürekli plan yapma derdindeyim. Kesin biliyorum hani benim gibi olanlar anlayacaktır o mükemmeliyetçiliği. Ama hani bir süre sonra hani şu anki dönemimde bana çok zarar veren bir şey bu. Sürekli aynı yöne gitmek, aynı kapıya çıkmak falan yani hakikaten beni yoruyor. Şu ana kadar düşük olduğunun farkındayım ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir hikaye oluşturuyorum kafamda şu anda. Hani kendi hikayemi oluşturuyorum daha doğrusu. Yani böyle yapmak hoşuma gidiyor açıkçası. Çünkü başka birinin böyle bir hikayesini duyduğum zaman motive edebiliyor mesela. Hani kendi hikayemi gözümün önünden geçirdiğim zaman şu dönemleri yaşasa ve hani ileride ben baksam o döneme, ya derim iyi ki yaşamışım bu dönemi. Çünkü bu dönemden öğrendiğim çok şey var derim ileride. Yani ileriden bakacak olursam bugüne. <laughs> Bu şekilde olunca beni gerçekten hafifletiyor bunu böyle düşündüğüm zaman. Bir hikaye yazıyoruz ve şu dönemler her zaman olacak belki. İle hayatımızın çoğu döneminde yaşayacağız bunu. Ama işte şu anda hiç bitecekmiş gibi gelmiyor. Yani gençler, arkadaşlar, gençler ve yaşlılar, herkes. <laughs> Beni dinleyen, bu videoya tıkladıysan muhtemelen aynı dönemdeyizdir zaten. Bence bir duralım. Bir duralım ve bir yol haritası oluşturalım. Nasıl yapacağız bunu? Biliyorum her şey karma karışık ama zor değil. En azından harita oluşturmak zor <laughs> değil. Uygulamak zor. <laughs> Ama en azından oluşturalım. Yani bizim önce seçeneklerimize bakmamız gerekiyor. Evet, şu an çok karma karışık kafan, farkındayım. Ya bir en azından bir deneyelim yani. Onu demeye çalışıyorum. Baktık, seçeneklerimizi yazdık. Zorunluluklarımız var biliyorum, mecburiyetlerimiz var. Onlar zaten bize seçenekler sunuyor. Ve o seçeneklerden en sana göre olanı, en doğru olanı zaten biliyorsundur. Ama o senin belki işine gelmiyordur. Belki seni üzüyordur. Belki mutsuz ediyordur seni. Hani kabul ettiğin bir şey değildir. Ama onu seçmen gerekiyor maalesef. Yani bu senin dersin, bu senin sınavın. Ve hani geçersen anca isteklerine kavuşabilirsin. Bu hayat böyle sanırım. Bu dönemden en bariz olarak net cevap aldığım, mesaj olarak aldığım şey bu açıkçası. Biz galiba bir şeyleri çabuk elde etmenin peşinde olduğumuz için Genelde zaten ne yapıyoruz? Hemen olsun, hemen olsun ama o işte hemen olmayacak yani. Herkes için geçerli. Bu tamam, şanslarımız var arada, iyi ki öyle. Ama en azından çoğu insanın yaşadığı bir şey bu. Hemen her şeyi elde edememek. Elde ederken zorluk çekmek, emek vermek. Bunlar herkesin yaşadığı şeyler. Ve şu andaki durumumun sebebi sevdiğim şeylerden vazgeçip çok baştan başlayıp ilerleyerek o istediğim şeye ulaşmak <laughs> falan filan. Ve bunu kabullenmek çok zor, biliyorum. Hayatı böyle kabul etmek gerekiyor bence. Hayatın bu yönünü bu şekilde anlamak gerekiyor. Kabullenmediğimiz sürece isyan edeceğiz. İsyan ettiğimiz sürece bir şeyimize yaramayacak muhtemelen. Hani biz debelenip duracağız yani. Artık yapacak bir şey yok o saatten sonra. Ama bir ikinci seçenek olarak bunu kabullenip, evet ben şu anda zor bir dönem geçiriyorum. Evet, durmam gerekiyor ve birazcık karar vermem gerekiyor. Sevmediğim işten ya da ne bileyim sevmediğim o seçenekten başlayacaksam da başlayacağım. Ne yapalım yani? Demek ki istediğim şeyler o kadar kolay elde edilmeyecek. Yani benim demek ki o yolda öğreneceğim şeyler var. Ya bakın, bu düşünce biraz insanı heyecanlandırıyor olabilir. <laughs> O öğreneceğin şeyleri merak etmek. En azından hani bu yönden düşünürsen, bu bakış açısıyla bakarsan gelecektir. Öyle düşünüyorum. Senin için seçenek belli. Sen biliyorsun neyi seçeceğini. Karmaşık biliyorum, farkındayım. Zor da. Öf falan yapıyorsundur. Onun da farkındayım. Ama işte ne yapalım? Hayat. <laughs> Fark etmek güzel. Bunun farkında olmak güzel. Bunun farkında olmayan arkadaşlarımız var. Bunu biliyorum. Belki sen de bunun farkında değilsin. Ama işine yarayacaksa bence verdiğim tavsiyelere uyabilirsin. Uymayabilirsin. Sana kalmış tamamen. Günleriniz bu şekilde düşünerek geçiyor olabilir. Ama geçecek yani, bitecek o dönemin bir şekilde zaten altından kalkacaksın. Her zaman kalktın, gene kalkacaksın. Hepimiz yani kalkacağız. <laughs> Ben de dahil buna. Velhasıl kelam, gene velhasılla bitirelim. Velhasıl, gene velhasılla bitirelim. Ya hayat seni bir yerlere götürecek. Bunu biliyorsun. Bunu götürürken seni götürdüğü sırada o süreçte öğreteceği şeyler için bence heyecan duymalısın. Evet, o yol belki ya da o seçenek senin istediğin seçenek değildi ki muhtemelen zorlandığına göre değil. <laughs> Onun için o yolda giderken nasıl, neler yaşayacağına, nasıl hissedeceğine bakmalısın bence.
Bunu merak ederek, bu merakla, bu heyecanla dolmalısın. Kendini en azından bu şekilde motive edebilirsin. Ben de deniyorum. Biliyorum ne kadar zor olduğunu, farkındayım. Deniyorum ama yapamıyorum, orası ayrı. Sen de deneyeceksin ve yapamayacaksın. Ve bir daha deneyeceksin ve bir daha yapamayacaksın. Ama eninde sonunda yapacaksın. Benim için de geçerli bu. Ve sonunda bir bakmışsın ya işte keşke daha fazla dursaydım ya da keşke o dönemi bu kadar kendime zindan etmeseydim. İyi ki yaşamışım diyeceksin. İyi ki o dönem öyle olmuş. İyi ki ben durmuşum diyeceksin belki. Ama kendine eziyet etme bence daha fazla. O yüzden kabullen. Bir an önce kabullenmeye çalış. Heyecanla dol. <laughs> Ve hani yaşadığımız hayatı maalesef gerçekleriyle kabul edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Teşekkürler beni dinlediğin için. Umarım birazcık da olsa için huzur dolmuştur. Kafa karışıklığım birazcık da olsa dinmiştir. <sighs> Bu kadar. Hoşça kalın.